Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi Caner'le tekrar son çalışmamızı yapıyoruz. Bugün sınav gibi yapacağız. Bakalım. Ee, ikinci videosunda hala akıllanmadı diyen arkadaşlarımız oldu. Ama Caner diyor ki ben diyor çok pişmanım. <laughs>
Çok pişmanım, akıllandım.
Akıllandım diyor. Artık diyor öyle şeyler yapmayacağım diyor. Bakalım. Şu an e, izleyin arkadaşlar. Sınav gibi çalışacağız. Önce kaputu açalım Caner. Bakalım düzelmiş mi arkadaşlar? Yorumlardan biraz canı sıkılmış galiba. Evet. Say bakalım.
Akü, motor. Motor yağını buradan değiştiriyoruz hocam. Buradan
Motor yağını oradan mı değiştiriyoruz?
şey, yani yağı oradan koyuyoruz.
Yağ oradan koyuyoruz.
Ee, silecek suyu burada.
Silecek suyu burada, evet. Fren hidrolik yağını göster bakalım.
Fren hidrolik yağı burada hocam.
Cam suyu tekrar göster.
Cam suyu burada.
Motor suyu.
Motor suyu burada.
Evet. Yağ kontrolünü nereden yaparız?
Yağ kontrolünü buradan yaparız hocam. Bunu çektiğimiz zaman uzun bir şey geliyor oradan.
Güzel. Tamamdır. Burası tamam. Şimdi bagaja geçiyoruz. Açalım bagajı. Say bakalım ne var burada?
Hocam burada yangın tüpü var, trafik seti var, e, reflektör var.
Altta ne var?
Altta e, tekerlek var.
Yedek lastik var.
Yedek lastik.
İçinde ne var?
İçinde buji ile
Buji değil. Bijon anahtarı ve arabayı neyle kaldırıyoruz?
bijon anahtarıyla krik krik kriko.
Kriko. Tamam. Geçebilirsin. Camını aç biraz istersen. Evet. Ayarlarını yap hemen. Aynı ayarlarını mı yapıyorsun?
Aynen hocam.
İlk videoda kemerini unutmuştu.
Artık unutmuyorum hocam. Kemeri taktık hocam.
Dur bir saniye. Şimdi boşa alalım.
Evet.
Şimdi çalıştır bakalım arabayı. Evet, sayalım. Aracımız kaç vites?
Beş ileri bir geri hocam.
İç aydınlatma.
İç aydınlatma burada.
Dörtlüler.
Dörtlüler burada.
Silecekler nereden çalışır?
Buradan.
Tamam. Şu panelleri sayalım, gösterge panellerini. Ortadaki ne?
Ortadaki burası mı hocam?
Evet.
Burası hız.
Soldaki
Burası şey hmm,
ne saati?
ne saati? Devir saati.
Devir saati. Güzel. En sağdaki ne?
Yakıt.
Yakıt. Kısa far yak hemen.
Güzel. Uzun yak. Tamam. Hazırsak şimdi çıkacağız.
Hazır hocam.
Ben bir kemerimi takayım.
Siz de takın ötmesin hocam.
Hadi bakalım çıkalım. Bak sınav gibi yapıyoruz.
Evet hocam.
Evet, stop.
Allah.
Kaldık.
Kalmadık hocam, bir stop hakkımız var. Stop hakkımız yok mu? Vites geçmedi.
Kardeşim hala zorluyorsun arabayı. Şu el frenini indirir misin ya?
Hocam el frenini indirmemişiz ya.
Kal, kaldık ama devam ediyoruz.
Ben de diyorum araç niye kalkmıyor?
Hala tekelle kullanıyorsun Caner. Ben şimdi senin parkını merak ediyorum. Arabadan inip dıştan bir çekim yapacağım. Bakalım nasıl park yapacaksın. Sen de parktan korkuyordun değil mi galiba?
Evet hocam.
İkinci videomda arkadaşlar, bu üçüncü video olacak. Diğer serileri de izleyebilirsiniz, park videolarını. Park videosu, ilk video, birinci video, ikinci videoda park videosuydu değil mi?
Evet hocam.
İkide miydi? Evet. Hadi bakalım devam edelim. Hala, hala akıllandım diyorsun.
Özellikle elimi çekiyorum hocam.
Şimdi insanlar yazacak, yorum yapacak arkadaşlar.
Yine
Diyecek ki bu akıllanmamış. Bari kendini parkta affettir.
İnşallah yapacağız hocam.
Yorumlar seni etkiledi mi ya? Doğru söyle.
Etkiledi hocam yani. İyi yorum yapan yok.
Ama insanlar görüyor da. Öndekinin de acemi olduğunu unutma. Çok yaklaşma.
Evet hocam.
Vitesini küçült bakalım. Evet. ikiye aldık. üçteydi. Hala tekel kullanıyorsun. Kardeşim şunu tut. Tut daha şu direksiyon.
Bunu geçip duralım değil mi hocam?
Onu geç. Geri geri gelelim.
Nereye kadar gidiyor dursun ha.
Git. Ötekini de geç.
Çizgiler bayağı var değil mi araya?
Var var. İleriye kadar devam ediyor.
Geldik mi çizgiye?
Geldik hocam.
Güzel, yirmi beş metre tamam. Ani fren yapmıyoruz. Direkt parka geçiyoruz. Parkta dananın kuyruğu kopacak. Bakalım.
Hadi bakalım.
Sinyalini kapatır mısın? Caner neden ehliyeti almak istiyormuş biliyor musunuz arkadaşlar? Kız arkadaşının yanına gidebilmek için Kastamonu'ya.
Aynen öyle.
Aşka bak ya.
Bunların çıkmasını bekleyeceğiz.
Bu devirde böyle aşk.
Nerede buluyorlar hocam?
Çok da duygusal adamsın yani.
Yani hocam ne yapalım?
Ama biraz düzeldin. Daha sakin kullanıyorsun arabayı. Bak, vites geçişlerin mesela düzgün. Arabayı hoplatmadan düzgün bir şekilde kullanıyorsun. İzleyin arkadaşlar. Şimdi parka giriyoruz. Bakalım orada her şey belli olur. Yardımsız bir şekilde. İlerle, ileri git.
Gidelim gidelim hocam.
Devam et.
İkisinin arasına mı gireyim?
Yok, iki öndeki arabayı da geç. Onun önüne girelim.
Tamam hocam.
Şuraya gir bak. Şu sağdaki alana gir.
Buraya mı?
Aha. Evet arkadaşlar, şimdi bakıyoruz. Parkta bak, sınav gibi düşünüyorsun. Tamam.
Tamam hocam.
Hadi bakalım. Evet, şimdi arka sağ cama dubayı eşitliyor. Üzerinde pet şişe olan dubayı eşitledi. Tam sağ yaptı. Şu görmüş olduğunuz önümüzdeki dubayı görüp duracak. Üçüncü duba.
Gördü, durdu. Direksiyonunu bir buçuk tur düzeltti. Düz bir şekilde geri geliyor. Sağ aynayı dubayla eşitledi. Şu anda sağ arka lastiği sarı çizgiye değecek gibi duruyor. Güzel. Güzel geldi, evet. Şimdi hamle hakkını kullanmak istedi. Biri aldı. İleri hamle hakkını kullandı ve park başarılı. Güzel. Harika. Süper. Ne yaptın?
Yap.
Hamle hakkını da kullandın değil mi?
Evet. Ama vardı değil mi abi merak?
Tabii iki hakkım var. Birini kullandın. Bir tane de geri hakkım var normalde. Gerek kalmadı ona. Şimdi çıkalım. Şimdi çıkarken de arkadaşlar hamle öne hamle yaptığı için biraz geri alması lazım. Çok da geri gelince dubaya vurma ihtimali var. Tabii vurmadı. Yeteri kadar geldi geri. Sinyalini de verdi. Bu da çok önemli arkadaşlar. Bazen dörtlüyü açık unutuyorlar. Kalma nedeni o da.
Park yaptık değil mi hocam?
Yaptık yaptık. Aferin. Şimdi L parka geçeceğiz. Trafikte bir sorunumuz var mı?
Yok.
Böyle işte sakin kalkacaksın. Aceleye gerek yok. Aynamızı kaldırdık mı?
Aynayı da kaldıralım hocam.
Sol şeridi kapatmıyoruz.
Evet hocam.
Mümkün mertebe sağ şeritten gideceğiz. Zaten ileride L park yapacağımız için sağdan gitmemiz lazım.
Önümüzdeki aracı bekleyeceğiz galiba.
Evet. Güzel bak, sinyalini de verdim. Böyle işte. Şu tekel olayı biraz sıkıntı. Onu da çözeriz. İniyorum. Şimdi arkadaşımız L park yapacak.
Tamam hocam.
Şimdi L parka yanaşması biraz faul. Biraz daha sağdan yanaşması lazım. Çünkü solda bir duba daha oluyor sınavda. Biraz solda kaldı ama bakalım toparlar inşallah.
Şu sarı çizgiye değdiği zaman kalma nedeni. Bakın arkadaşlar, ayarı iyi yapamadığı için sola çok yanaştı. Hoppa. Sınırda şu anda. Aynayı kurt- kurtarırsa geçer. Evet, kaldık sınavdan. Kaldık mı hocam?
Kaldık. Şu anda sınavdan kaldı. Sarı çizgiye değdi.
Kaldık değil mi?
Aynen.
Aynen öyle.
Temas oldu.
Kardeşim geçmiş olsun.
Yine mi kaldı?
Gene kaldın tabii.
Niye, ne yaptın?
Sarı çizgi teması var mı?
Abicim bak, ilk başta direği ayarlayamadın şuraya.
Ama rahat girdim buraya.
Abi rahat girmen önemli değil ki. Kaldırıma değdi. Kaldırıma diyorum bak. Arka lastiğin sarı çizgiye değdi. Değmeyecek.
Değdiğin anda kalmasın.
Hem solda durdum biraz. O da çok önemli değil ama ayarı iyi yapamadın. Geçmiş olsun.
Diğer sınavda görüşmek üzere. Çok uzak kaldı.
Evet hocam.
Hadi bakalım.
Bile yapamadık, kafayı yiyeceğim ya. Az önce ne güzel yapmıştık her şeyi.
Devam edelim. Acele ettin. Acele ettiğin için oldu. İlk başta burada sağ aynayı ayarlamıyor muyduk?
Geride kaldık. Evet hocam.
Ayarlamadın değil mi?
Ayarladım aslında da çok geride kaldık hocam. Mesela ben Dubai'yi bu aynada göremedim. Sağ taraftaki Dubai'yi.
Sola çok yaklaştığın için
Evet.
sınav öncesi bu sana bir ders olsun. Sınavda bunu yapma. Kaldırıma biraz daha yaklaşıyoruz. Çok yolda kalmıyoruz. Ayrıca ne yapıyoruz? Ayarlarımızı düzgün yapıyoruz. Milimetrik yapıyoruz.
Direği doğru yaptım da çok geride kaldım. Ondan öyle oldu.
Şimdi de yokuş kalkışı yapalım. Moralim bozuldu sanki.
L'yi yapamadık. Yine her derse bir şey yapamıyorum.
Şimdi yokuş kalkışına yaklaştık arkadaşlar. Şu tabelanın orada, sağdaki tabelanın önünde sarı çizgide duracağız. Sinyalimizi verdik. Sol sinyalimizi de verdik. Güzel. Yokuş kalkışında sorunumuz yok. İlk kalkışta sorun yaşadık.
Evet.
El freniyle kalkmaya çalıştık. Bir de ne? L parkta sıkıntı yaşadık. Arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiyseniz like atın. Ayrıca kanala da abone olursanız sevinirim. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar sınavda. Caner'e de başarılar diliyorum.
Sağ olun hocam.
Üzülme. Düzeleceksin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.